N S Örme Boya Baskı Selin Ceylan ile İşkolik programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz bilgisayar mühendisi ve psikolog olan Yeşim Çelik. Hoş geldiniz Yeşim Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Yeşim Çelik, sizin de anons ettiğiniz gibi İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Ee, uzun yıllar boyunca bilgisayar mühendisi olarak çalıştım. Ee, Türkiye'nin büyük ve önemli şirketlerinde çalıştıktan sonra yurt dışına çıkmayı çok istiyordum. Orada yaşama ve çalışma tecrübesi kazanmak için Almanya'ya gittim. Ee, oradaki otomotiv e, şirketlerinden e, birinin merkezinde uzun yıllar proje yöneticiliği, program yöneticiliği, çeşitli kademelerde yöneticilik yaptım. Daha sonra Türkiye'ye dönme zamanımın geldiğini hissederek e, iki bin on dört yılında e, geri döndüm ülkemize. E, bu süreçte duygusal ve zihinsel sağlık konularına olan ilgim e, arttı ve bu alanda e, daha fazla katkıda bulunma arzusu uyandı. E, bu nedenle çalışmalarıma bir yön değişikliği vererek üniversite sınavlarına e, girdim e, ve Bilgi Üniversitesi'nde psikoloji lisans eğitimimi tamamladım. E, üzerine Türkiye'nin ve dünyanın e, çok e, değerli e, ve ünlü hocalarından e, psikoloji kuramları üzerine e, eğitimler aldım. Örnek vermem gerekirse bilişsel davranışçı terapi, şema terapi, e, psikodinamik e, eğilimli e, terapi üzerine eğitim aldım. E, duygu odaklı terapinin kurucularından Doktor Leslie Greenberg'den yüz yüze eğitim alma e, şerefine ulaştım. Yine e, duygu odaklı terapinin e, kurucularından e, Doktor Robert Elliott'tan, e, yine dünyaca ünlü Kaplanı Uyandırmak kitabının e, yazarı Peter Levine'dan e, travma ve yas üzerine eğitimler aldım. E, şu anda klinik psikoloji yüksek lisans eğitimime devam ediyorum. E, hem bilgisayar mühendisi olarak çalışıyor hem de psikolojik danışmanlık yapıyorum. E, bilgisayar mühendisliğindeki kariyerim Almanya'da, e, Almanya'daki uluslararası şirkette hala devam ediyor. E, ve bu benim için oldukça değerli bir alan. E, bu yüzden danışanlarıma ayırabildiğim süre maalesef e, sınırlı. E, yoğun bir profesyonel hayat içinde insanların duygusal ve zihinsel e, sağlıklarına destek olmaya e, yönelik bir misyon taşıdığımı düşünüyorum. E, bu açıdan da danışanlarıma haftanın üç günü belirli saatlerde e, vakit ayırmaya çalışıyorum. E, bu her iki alanı e, birleştirmek e, benim için e, çok kıymetli. E, çünkü iki e, aslında mesleğin de birbirine çok benzer e, yönleri var. E, Özel, eee, hayatımda ise bir kızım, iki köpeğim, iki kedim, sokakta baktığım hayvanlarım var. Eee, aynı zamanda, eee, polisiye, eee, kurguya çok meraklıyım. Eee, şu an basım aşamasında olan, eee, bir romanım var. Eee, yazılmayı bekleyen de, eee, iki tane yarım kalmış romanım var. Bu şekilde kendimi tanıtabilirim.
Çok güzel. Biz de sizi tebrik ediyoruz çalışmalarınızdan dolayı ve başarılarınızın devamını diliyoruz Yeşim Hanım. Pekala, şimdi böyle bazı notlarım var, size ileteceğim bazı sorularım var. Biz program öncesinde biraz sohbet etme fırsatı bulduk ama seyircilerimiz de sizinle ilgili daha çok detaylı bilgiye sahip olsunlar. Psikolog olma fikri nasıl oluştu sizde?
Eee, evet, bu çok, eee, çokça karşılaştığım bir soru aslında. Eee, psikolog olma fikri, eee, hayatımın bir dönemecinde karşılaştığım bazı olaylar sonucunda tabii ki, eee, genelde içimize <laughs> dönüyoruz.
Hı hı.
Eee, orada derin bir içsel keşif, eee, ve dönüşüm, eee, süreci yaşadım. Eee, evet, yıllarca bilgisayar mühendisliği alanında çalıştım, teknoloji dünyasında bir kariyer inşa ettim. Ancak zaman içinde bu kendi içsel sorgularımla birlikte, eee, sorgulamalarımla birlikte, eee, insanların yaşadığı zorlukları, eee, duygusal deneyimlerini, içsel dünyalarını anlamaya yönelik de bir çekim hissettim. Eee, bu süreç bana insanların yaşamlarına ne kadar karmaşık ve, eee, zengin deneyimler yaşadıklarını, eee, daha derinlemesine kavramama olanak, eee, tanıdı. Eee, bilgisayar mühendisi olarak, eee, teknik, eee, sorunları çözmek, eee, kod yazmakla geçen yılların ardından, eee, bilgisayarların o empati ve duygusal zekâ eksikliği sanırım beni daha fazla insanlarla olma yönüne itti. Eee, daha sonra bu içsel çağrıya, eee, yanıt, eee, vermek ve insanlara da daha yakından yardımcı olabilmek adına, eee, psikoloji alanında eğitim almaya karar verdim.
Çok güzel. Ee, peki hangi alanda uzmanlaştınız?
Eee, klinik psikoloji alanında şu an uzmanlaşma, eee, eğitimim devam ediyor. Yetişkin ve ergenlerle çalışıyorum, eee, ve bütünsel psikoterapi yaklaşımını, eee, benimsi-, benimsiyorum. Eee, bütünsel psikoterapi, eee, bireyin, eee, duygusal, zihinsel, fiziksel ve ruhsal boyutlarını içeren, eee, kapsamlı bir perspektife dayanıyor. Eee, bu yaklaşımda danışanların yaşamlarındaki her alanı derinlemesine ele almayı aslında, eee, ve buralarda iyileşme, işlevsiz olan alanları düzeltme, eee, amacını taşıyor. Eee, yetişkin ve ergenlerle çalışırken, eee, eee, danışanların geçmiş deneyimleri, mevcut zorlukları, eee, gelecekteki hedefleri üzerine bütünsel, eee, bir odaklanmada bulunmak benim için önemli oluyor. Eee, bu terapötik süreçte bireyin duygusal sağlığını güçlendirmek, eee, yaşam stresiyle başa çıkma becerilerini, eee, geliştirmek, eee, ve kendi içsel kaynaklarına, eee, erişmelerine yardımcı olmak, eee, hedeflerim arasında.
Eee, çeşitli terapi tekniklerini aslında birleştirerek, eee, seanslarımı ilerletiyorum. Emm, bireyin hed- ihtiyaçlarına göre, terapi hedefine göre, eee, ve, eee, benim de tabii ki danışanı değerlendirmeme göre, eee, bütünsel bir bakış açısıyla yaşamlarına daha dengeli bir, eee, yere ulaşmalarını, eee, sağlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Eee, temelinde yani danışanların, eee, kendilerini tanı daha iyi tanımasına, değerlerini, eee, anlamasına ve o değerler, eee, üzerine bir yaşam kurmasına yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet. Çok güzel. Çok, eee, aslında kutsal bir meslek sizinki. İnsanların hayatına dokunuyorsunuz, eee, ve çok değerli. Bunu da, eee, uzun bir yolculuk olmuş sizin için. Bilgisayar mühendisliğinden sonra, eee, böyle bir deneyim yapmak istemişsiniz kendi adınıza ve biz, eee, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Evet.
Eee, umarız daha çok kişinin hayatına dokara-, dokunarak, eee, farkındalık yaratmalarına, eee, daha da çok yardımcı olursunuz.
Teşekkür ederim.
Eee, peki bu, eee, süreçte mesleki hayatınızda sizi en çok etkileyen olay neydi?
Evet, yani psikoloji özelinde konuşacak olursak unutulmaz tabii ki, eee, birçok deneyim yaşadım. Eee, ancak, eee, tabii ki içlerinden birkaç danışanımın özellikle, emm, kendi içsel kaynaklarına ulaşmadaki, eee, yolculuğuna yardımcı olmak, eee, tanık olmak, eee, beni derinden etkiledi. Eee, bunlardan biri, eee, bir danışanımla yaptığımız terapötik süreçte yaşanan önemli bir ilerleme oldu. Emm, danışanım başa çıkamadığı, emm, yoğun duygusal zorluklarla mücadele ediyordu, eee, ve terapötik sürecimizde önemli bir çıkış noktasına gelmiştik. Eee, terapi sayesinde danışanım kendi içsel kaynaklarına erişmeyi başardı. Eee, duygusal düzenlemelerinde büyük, eee, gelişme kaydetti. Çünkü aslında psikolojik sıkıntılarımızın çoğu duygusal düzenlemeleri yapamamamızdan kaynaklanıyor ya da buralarda işlevsiz hale gelmemizden kaynaklanıyor, eee, ve yaşam kalitesini belirgin bir şekilde arttırdı. Eee, diğer, eee, bir deneyimimse başka bir danışanımla, eee, kurduğumuz, eee, güvenli terapötik ilişkinin derinleşmesi oldu. Çünkü hem psikoloji bilimine hem psikoterapiye hem psikoterapistlere karşı, eee, yoğun bir güvensizlik içerisindeydi. Eee, aynı zamanda da kendi öz kimliği ve kendi benlik değerleri, eee, konusunda büyük sorunları vardı. Eee, bu terapötik süreçte benim de sevgi, anlayış, eee, ve desteğimle beraber kendi özgünlüğünü keşfetmeye başladı, kendisine olan sevgisini, saygısını kazanmaya başladı. Emm, tabii ki aslında bütün, eee, bu başarıların hepsi danışanların kendilerine ait.
Hı hı.
Eee, biz sadece bir, eee, eee, şaman, eee, lideri gibi onlara bu süreçte rehberlik ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü, eee, hiçbir terapist aslında danışanına, eee, yol gösteremez. O yol zaten danışanın içindedir. Eee, biz onlara o içsel kaynaklarını keşfetmesinde sadece rehberlik ederiz.
Hı hı.
Eee, Bunlar bahsedebileceğim örneklerden bazıları.
Eee, bu noktada, eee, oradaki değişimler ve dönüşümler sizi en çok mutlu eden ve tatmin eden durum değil mi?
Kesinlikle, evet.
Eee, oradaki değişimleri gördüğünüzde onlara olan katkınız aslında dediğiniz gibi onlar içinde biliyorlar, eee, ama sizin desteğinizle bunlar ortaya çıkıyor.
Evet.
Dediğim gibi çok kutsal bir iş yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Biz başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Eee, peki bu noktada <clears throat> psikoloji mesleğindeki en büyük zorluklar nelerdir?
Emm, psikoloji mesleği, yani dünyada ayrı zorlukları var, Türkiye'de ayrı zorlukları var.
Hı hı.
Emm, Türkiye'deki en büyük zorluklardan biri psikologlar için, emm, kapsamlı bir yasa yok. Eee, diğer sağlık meslekleri gibi net bir yasal çerçeve bulunmuyor. Eee, mesleğin standartlarını belirlemede, uygulamada bunlar bazı belirsizliklere aslında sebep olabiliyor. Eee, hatta eskiden de hani çokça görüyorduk sosyal medyada kendisine, eee, terapist diyen, eee, ya da kişisel gelişim uzmanı diyen, eee, ama, eee, terapist gibi, eee, çalışan insanlar oluyordu. Eee, onunla ilgili bir yasal düzenleme getirildi ama hâlâ aslında, eee, psikologlukla ilgili dediğim gibi böyle net bir, eee, yasa yok. Eee, e, bu durumda, eee, biz psikologların aslında hani etik standartlara, profesyonel uygulamalara uygun bir şekilde çalışmamızı, eee, biraz zorlaştırıyor. Eee, dünya genelinde baktığımız is-, baktığımızda ise psikoloji zaten bilim, eee, olarak hani diğer bilim dallarına göre çok, eee, daha geç, eee, kabul edildi. Eee, psikologların o yüzden mesleklerini daha geniş, eee, bir perspektifte topluma, eee, anlatma ve kabul etme mücadelesine, eee, girmesine sebep oluyor bu. Emm, bu durum tabii hani kamuoyunda hala hani aslında deli doktoru, e, olarak tanımlanmamız, e, psikolojinin öneminin yeterince anlaşılmamasına, bu alanda, bu alana duyulan güvenin, e, zaman zaman eksik olmasına yol açıyor. Emm, aynı zamanda, eee, toplumsal olarak baktığımız zaman, eee, mesela geçen de bir danışanımın, eee, bahsettiği bir şeyi, eee, kendisinin izni dahilinde burada söylemek istiyorum. Eee, ailesinden bahsediyordu ve hani, eee, hastanedeki bütün branşlara, bütün doktorları ziyaret ettiklerini, eee, bir tek psikoloğa gitmediklerini, aslında gitmeleri gereken tek yerin o olduğunu söyledi. Bu da toplumda aslında hani, emm, bu zihinsel ve duygusal sağlığa, eee, yeterince önem verilmediğini, eee, gösteriyor. Eee, bu biz ps-, psikologların karşılaştığı önemli sorunlardan biri.
Hı hı.
Eee, bireysel olarak ise tabii ki, emm, eee, duygusal yük ve tükenmişlik duygusu, eee, hani çokça karşımıza çıkabilecek, eee, risklerden birisi. Eee, çünkü danışanların, eee, yaşadığı, eee, duygusal zorluklara maruz kalıyoruz.
Hı hı.
Eee, bazen bunları içselleştirebiliyoruz, etkilenebiliyoruz. Eee, gece yatağımıza yattığımızda daha nasıl yardımcı olabilirim, ne yapabilirim gibi, eee, içsel sorgulamalara maruz kalabiliyoruz. Eee, bu da zamanla, eee, psikologların hani duygusal yu-, yük altında kendilerini hissetmelerine, eee, sebep olabiliyor.
Eee, aynı zamanda, eee, özellikle, emm, kurumsal, eee, devlet, eee, kurumlarında çalışan psikologların iş yükü çok fazla.
Hı hı.
Eee, bu durumda onların zaman yönetimi konusunda s eee, zorlanmalarına, emm, danışanlarına aslında yeterince zaman ayıramamalarına, eee, ve, hani, eee, iş yaşam dengesi sorunlarına yol açabiliyor.
Hı hı.
Eee, dediğim gibi, hani, mel mesleki yorgunluk olabiliyor. Eee, bunun dışında psikologlar aynı aslında, hani, eee, hekimler gibi, diğer sağlık, ııı, uzmanları gibi, eee, sürekli değişen bilimsel literatürü, eee, terapi tekniklerini, eee, takip etmek zorundalar. Eee, bu sürekli bir eğitim ve güncel kalma çabasını, eee, gerektiriyor. Eee, bu da tabii çok maliyetli bir, eee, durum olduğu için aslında, emm, her psikolog maalesef istediği her eğitime istediği zaman ulaşamıyor.
Çok doğru.
Eee Aynen öyle.
Aslında hem maddi hem manevi olarak, eee, çok büyük zorlukları var.
Evet. Evet.
Eee, çok haklısınız. Peki psikoloji mesleğinin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Emm, <clears throat> yani, burada gene, işte, benim bilgisayar mühendisi olma geçmişimle, eee, bağdaşlaştırarak şunu söyleyebilirim. Emm, tabii şimdi zaten hâlihazırda var olan trendleri, dinamikleri de, eee, göz önüne alarak konuşmak istiyorum. Eee, şimdi teknoloji alanındaki gelişmeler psikoloji alanında büyük etkiler, eee, yaratıyor ve yaratacak. Emm, telepsikoloji, yapay zekâ destekli terapiler, mobil uygulamalar aracılığıyla, eee, bu duygusal ve zihinsel sağlık, eee, destekleri gibi, eee, yeni yöntemler ortaya çıkıyor ve çıkacak. Eee, bu da biz psikologların, eee, hizmet sunma biçimini aslında oldukça değiştirecek.
Hı hı.
Eee, bir yandan da daha geniş kitlelere ulaşmamıza olanak sağlayacak. Eee, aynı zamanda psikoloji giderek daha fazla uygulama alanına da, eee, yayılıyor. Eee, sadece klinik psikoloji değil, iş dünyası, eğitim, spor, eee, sanat gibi farklı sektörlerde de psikologlara olan talep, eee, artıyor.
Hı hı.
Eee, bu da psikologların, eee, uzmanlık alanlarını çeşitlendirmelerine ve farklı sektörlerde etkili rol oynamalarına, eee, olanak sağlayacak. Emm, a Hı hı.
Peki bu noktada, ımm, Yeşim Hanım, eee, psikolojinin eğitim, sağlık, iş gibi, eee, farklı alanlarda da, eee, etkili olduğunu söylediniz.
Hı hı.
Buralarda nasıl kullanılıyor?
Eee, evet, eee, şimdi psikoloji insan davranışları, düşünce süreçleri ve duygularını anlamak, eee, açıklamak ve işlevsiz alanları, eee, yenileriyle, işlevsel olanlarla değiştirmek, eee, o ile ilgilenen bir bilim dalı olduğu için birçok farklı alanlarda uygulama alanı var. Eee, bunlardan en önemlilerinden birisi eğitim tabii ki. Eğitim psikolojisi, öğrenme süreçleri, öğrenci motivasyonu, eee, öğretim stratejileri gibi konuları inceleyen bir alt psikoloji, eee, dalı olarak kullanılıyor.
Eee, bu alan öğrencilerin öğrenme potansiyellerini en üste, eee, çıkarmayı, eee, hedefliyor ve öğrencilerin, eee, ve eğitimcilerin davranışlarını anlamaya odaklanıyor. Eee, aynı zamanda rehberlik ve danışmanlık hali hazırda olan ama gelecekte çok daha, eee, ihtiyaç, eee, duyulacak bir alan. Eee, öğrencilerin akademik ve, eee, sosyal gelişmelerini desteklemek için. Eee, ikinci alan sağlık, klinik psikoloji bu alanlardan biri. Eee, danışanlarımızın, eee, duygusal, eee, zihinsel, eee, davranışsal, eee, sorunlarını değerlendirme, eee, ve tedavi etme üzerine. Eee, bu alanlar işte depresyon, anksiyete, travma sonrası stres bozukluğu, maalesef deprem sonrasında çokça ihtiyaç duyulan bir alan. Eee, bu tür, eee, zorun, zorlu durumlarla, eee, başa çıkmada destek olmaya çalışıyoruz. Eee, sağlık psikolojisine baktığımızda, eee, fiziksel sağlık ve psikolojik, eee, sağlık arasındaki etkileşimleri inceliyor bu alanda. Eee, sigara, eee, bırakma, kilo kontrolü, eee, stres yönetimi gibi konularda, eee, insanlara yardımcı olmayı, eee, amaçlıyor. Eee, iş alanında ise iş ve örgüt psikolojisi ön plana çıkıyor. Eee, bu alanda iş yerindeki insan davranışları, eee, liderlik, motivasyon, eee, performans değerlendirmesi gibi, eee, konuları inceliyor. Eee, iş ve örgüt psikologları, eee, iş yerlerindeki verimliliği arttırmak ve iş yerlerinin, eee, stratejilerine, eee, kurumsal hedeflere ulaşmak için, eee, çalışanlarla beraber yol almayı, eee, hedefliyor. Eee, gene insan kaynaklarında çalışanlar, eee, bu psikolojinin işe alım süreçlerinde, performans yönetiminde, çalışan ilişkilerinde nasıl, eee, kullanılacağını anlamak zorunda. Eee, bunun için uygun adayları seçmek, eğitmek ve işlerinde her şeyden önemlisi olumlu bir kültür oluşturabilmek. Eee, bu anlamda, eee, psikoloji açısından çok önemli. Eee, bu alandaki uygulamaların hepsi aslında psikolojinin insan davranışlarını anlamak üzerine, eee, kullanıldığı geniş bir yelpazede gerçekleşiyor.
Hı hı. Çok doğru. Ee, peki Yeşim Hanım, bu mesleği kimler yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmalılar?
Evet, bence herkes yapabilir diyemiyorum, herkes yapamaz.
Hı hı.
Eee, ama öğrenilebilir mi? Öğrenilebilir. Eee, psikologlar, eee, tabii ki belli özelliklere ve niteliklere sahip olmalı. Bunlardan birincisi, birincisi, e, empati, doğru dinleme. Eee, psikologlar danışanlarının duygu, duygusal durumlarını anlamak, eee, ve onlarla empati kurabilmek için, eee, aslında bu alanda empati ve doğru dinleme yeteneklerini geliştirmek, eee, durumundalar. Eee, bir diğeri iyi iletişim becerileri. Eee, psikologlar düşüncelerini ve duygularını, eee, açık bir şekilde ifade edebilmeli, eee, ki, eee, aynı zamanda bireylerin karşısındaki danışanlarının duygularını, eee, ve düşüncelerini anlamaya yönelik, eee, açık bir atmosfer yaratabilmeliler. Eee, nonverbal dediğimiz, eee, sözsüz iletişim biçimlerinin, eee, beden dili, tonlama, jestler, eee, bunları etkili bir şekilde okuyabilmeli, eee, ve bu şekilde danışanların duygusal durumlarını doğru şekilde değerlendirebilmeli. Emm, ve psikologlar doğru soru, soru sorabilmeli ve bunları doğru zamanda sorabilmeli. Çünkü yüzleştirme dediğimiz teknikler var mesela.
Hı hı.
Bunları doğru zamanda yapmak çok önemli. Eee, aynı zamanda, emm, anlaşılır bir dil kullanmalı, karmaşık, eee, psikolojik kavramları, eee, danışanların anlayabileceği, eee, ve terapi süreçlerini daha, eee, iyi yönde benimsemelerini sağlayacak şekilde, emm, anlatabilmeleri gerekiyor. Eee, ve aynı zamanda, ımm, sezgisel yetenek de çok önemli. Eee, çünkü biz sadece, eee, sözlere, eee, jestlere, mimiklere bakmıyoruz. Aynı zamanda, emm, içimizden gelen sese de kulak veriyoruz.
Hı hı.
Eee, çünkü bazı şeyler gerçekten de o sağ beyinden sağ beyine dediğimiz, eee, sezgisel bir, eee, düzlemde anlaşılıyor. Bazı danışanlarımız, özellikle çocukluk çağında travma geçirmiş danışanlarımızda, eee, bu yeteneğe çokça ihtiyaç duyuyoruz.
Çok doğru, çok haklısınız. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz. Eee, ve bu kadar, eee, hakim olduğunuz, eee, için, eee, bu eğitimlerle kendinizi destekleyerek bu alanda bu şekilde insanlara katkıda bulunduğunuz için biz tebrik ediyoruz sizi. Eee, umarım her şey sizin için daha kolay, eee, ve en kısa sürede en güzel yerlerde yine olduğunuz gibi başarıyla devam edersiniz.
Teşekkür ederim.
Her şey gönlünüzce olsun Yeşim Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eee, programımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimizin arasında yeni mezunlarımız olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu mesleği tercih etmek isteyenler olabilir. Siz hem bilgisayar mühendisisiniz hem de psikologsunuz.
Hı hı.
Eee, meslektaşlarınız da olabilir tabii ki aynı zamanda.
Hı hı.
Onlara ne gibi önerileriniz olur? Son sözleriniz nelerdir?
Hı hı. Eee, yaşam aslında hepimiz için karmaşık bir yolculuk, eee, ve zaman zaman hepimiz, eee, desteğe ve rehberliğe ihtiyaç duyabiliyoruz. Emm, anladığım kadarıyla izleyicilerimiz arasında öğrenciler ya da iş dünyasından dostlarımız var. Eee, öncelikle, eee, öğrencilere seslenmek isterim. Akademik baskı, sınav stresi, eee, kariyer seçimleriyle ilgili, eee, kararsızlık gibi konularda, eee, yaşadığınız zorluklar gayet normal. Eee, danışanlarım arasında erteleme sorunu çok olan, derslerine katılamayan, okula gidemeyen, hatta sınavlarına giremeyen, eee, doğru bölümde okuyup okumadığını, eee, kestiremediği için, eee, okula gitmeyen oldukça fazla sayıda danışanım var. Eee, bu süreçte yardım almaktan çekinmemenizi, eee, öneriyorum. Emm, bu şekilde kendi güçlü yanlarınızı keşfedebilirsiniz, değerlerinizi, e, ne yapmak istediğinizi keşfedebilir ve gerçek potansiyelinize ulaşmak için, emm, bir rehberden yardımcı, eee, destek alabilirsiniz. İş dünyasında ise tabii ki iş hayatı, zaten, kendisi zorluklarla dolu, performans beklentileri, iş yeri ilişkileri, yaşam ve iş arasındaki denge ya da dengesizlikler, kariyer değişiklikleri gibi konularda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Yine size de bu konuda destek almaktan çekinmemenizi, stresle başa çıkma becerilerinizi geliştirmek, ve duygusal sağlığınıza özen eee, göstermek için emm, çaba göstermenizi tavsiye edebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Çok memnun olduk. İyi ki geldiniz.
Sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Yeşim Çelik bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
N S Örme Boya Baskı Selin Ceylan ile İşkolik programını sundu.